Merhaba arkadaşlar, ben 5A sınıfından Fikret Tekeli. Şimdi bu
Erlenmeyer'in içerisine ne koyduk?
Erlenmeyer'in içerisine iyot koyduk.
Evet, iyot.
Küçük bir gram.
İyot katı halde miydi? Şu an mor dumanlar görüyorum ben.
Katı halde. Katı haldeydi. Şu an
Cam balonumuzun içerisinde ne var?
cam balonumuzun içerisine kar koyup bunun üstüne koyduk. Ondan sonra içerisinden mor dumanlar çıkmaya başlıyor.
Katı olan iyot hemen hangi hale geçti ısı verince?
Gaz.
Gaz haline geçti. Bu olaya ne denir?
Süblimleşme denir.
Evet. Peki süblimleşme ile buhar o haline gelen o iyot kar dolu cam balonu görünce ne olacak?
Kıralaşma olacak.
Katı hale geçiyor ve bu olaya ne diyoruz?
Kral.